Herkese merhabalar. Bugün böyle bir buzdolabı açtım. Neler var neler yok hadi boşaltayım diye. Ee, geçenlerde bir proje için tatlı patates almıştım ve iki tane kalmış. Ben de ondan böyle bir tatlı patatesli brownie denedim ve gerçekten çok güzel oldu. Aslında geçen sene yaptığım böyle bir e, şeyden, kabak tatlısından brownie vardı. Onu tatlı patates versiyonunu yaptım. Dillere destan bir şey oldu. Size şu anda açıklayamıyorum ama yapınca sizler de göreceksiniz. Buyurun tarifimize geçelim. Tarifimi ben böyle bir rondoda yapıyorum arkadaşlar. Daha rahat oluyor. Tabii ki de böyle çatalınızla da ezebilirsiniz ama karışması anlamında benim daha içime siniyor bu şekilde. Bir tane tatlı patatesim vardı. Tatlı patatesimi ben fırına böyle bütün bir şekilde verdim. Çatalla delikler yapıp böyle fırına verdim ve yaklaşık böyle bir kırk beş elli dakika kadar pişirdim. Hop, o sırada bir tanesi gitti. Bir tane fire verdik ama olsun. iki yüz grama denk geliyor bütün kabuklarını soyduktan ve piştikten sonra. Bir tane, yani şu boyutta bir patates, aşırı da büyük değildi. Tatlı patatesimi de pişirdikten sonra kabuklarını soydum. Böyle küp küp hale getirdim. Küp küp yapmasanız bile olur. Birkaç parçaya bölseniz zaten rondoya koyacağız. Bir dolu yemek kaşığı kakao kullanıyorum. Böyle brownie tadı versin diye. üç dört yemek kaşığı kadar da böyle hurma suyu kullanıyorum. Dilerseniz hani soğuk sıkım bir pekmez de olur ama ben çok fazla yakıştırmıyorum açıkçası pekmezin tadını. Elma suyu konsantresi de kullanabilirsiniz bir üç dört yemek kaşığı kadar veya Hindistan cevizi şekeri de kullanabilirsiniz. Ama tabii o granül olduğu için bu tarifi tam olarak böyle bağlamayacaktır. Ama yine de kullanabilirsiniz farklı böyle alternatif malzemeler ekleyerek. Ve son olarak tahin ekliyorum. Tahin yerine fındık ezmesi, fıstık ezmesi tarzı bir şey de ekleyebilirsiniz. O anlamda seçimi size bırakıyorum. Ama ben tabii ki bu sefer tahinden yana kullandım şansımı. Bu tamamen opsiyonel bir malzeme. Vanilya kullanıyorum birazcık. Şekerli vanilya kullanmıyorum. O yüzden böyle doğal bir vanilya almıştım yurt dışından. Onu kullanıyorum. Ve de ne yapıyorum? Hemen rondomun kapağını kapatıp bütün malzemelerimi çekiyorum. Şu kıvama bakar mısınız ya? Gerçekten aşk gibi. Ben şimdi bir otuz saniye karıştırdım arkadaşlar. Yanlarını sıyırdım ki eşit dağılsın her şey birbirine. E şimdi tekrardan bir rondodan geçireceğim. Ondan sonra brownie'miz hazır olacak. Bu kadar da kolaydı bu arada. Kapatıyorum ve çekmeye devam ediyorum. Kıvamımız gerçekten çok güzel. Yani bunu bu şekilde bile puding gibi yiyebilirsiniz arkadaşlar. Çünkü içinde pişmesi gereken aslında net bir e, malzeme yok. Şimdi ben böyle bir borcam kullanıyorum. Kare. E, çok fazla büyük bir harç yapmadığımız için çok yayvan olsun istemiyorum. O yüzden bu tarz bir borcam kullanmayı tercih ediyorum. Minik muffin kalıplarına da pişirebilirsiniz. Yağlayıp böyle bir pişirme kağıdı serdim. E, ve özellikle böyle yanlarını e, sarkıttım ki bu yanları da bu arada yağlı. Kolay bir şekilde brownie'mi çıkartabileyim. Şimdi brownie'mi kalıbıma aktarıyorum.
Ben ekstra bir şey yapacağım tabii ki arkadaşlar. Böyle ortalarına çikolata yerleştiriyorum. Bu tamamen benim yaptığım bir ekstra, tabii ki yapmak zorunda değilsiniz. Şöyle çikolata yanmaması için üzerini kapatıyorum. Hem de sürpriz olsun yiyenlere. Hafif bastırıyorum. Son adımım ise şöyle bir çılgınlık arkadaşlar. Durmuyorum, vazgeçmiyorum. Şöyle üzerine tahin koyuyorum kaşığımla beraber şöyle. Hatta çikolataların tam üzerine denk getirdim birazcık. Bilerek değil ama şöyle. Ardından bir bıçakla şöyle, çok akışkan olmadığı için tam istediğim gibi olmadı ama şu şekilde yayıyorum tahinimi. Şuraya birazcık daha ekstra koyacağım. Her yer tahinli olmalı. <laughs> Deli gibiyim gerçekten ya. Şöyle şuraya da yayalım. Tam şeklini veremedim tabii ama sonradan bir ekleme olduğu için bunu denememiştim daha önce. Ama yine de üzerine tahin olması kimseye zarar vermez diye düşünüyorum. Ve de önceden ısıttığım yüz seksen derecelik fırınıma brownie'mi yerleştiriyorum. Şöyle kürdanımı batırıp çıkardım ve kürdanım eğer temizse zaten pişmiştir anlamına geliyor. Fakat şöyle bir şey söylemek istiyorum. Aslında bu brownie böyle biraz bekleyince, hatta biraz da buzdolabına bekleyince çok lezzetli oluyor. Daha da bütün lezzetler bir araya geliyor. Ama şimdi tabii ki ben size içini göstermek için bir keseceğim. Arkadaşlar ben böyle üst üste koydum. Şimdi resim çekiyordum da. Gerçekten inanılmaz güzel oldu. Böyle suflemsi oldu. Birazcık daha böyle kek kek istiyorsanız biraz daha pişirebilirsiniz. Hatta isterseniz içine böyle bir iki yemek kaşığı kadar böyle yulaf unu veya badem unu gibi bir şey ekleyebilirsiniz. Evet, siz de gördünüz. İçi gerçekten böyle çok güzel oldu. Şimdi tadıma geçebiliriz. Brownie'mi önüme aldım. Çok güzel gözüküyor. Birazcık parçalamış olabilirim ama hemen bir tadına bakıyorum. Sanki bu saate kadar tadına bakmamış gibi. Nasıl bir şey biliyor musunuz? Böyle sufle mi desem, brownie mi desem, tahin lezzeti inanılmaz güzel geliyor. Sevmeyenler için fıstık ezmesini öneriyorum ama dediğim gibi böyle kek gibi istiyorsanız birazcık un ekleyebilirsiniz. Birazcık fazla pişirebilirsiniz ama ben normalde sıcak seven bir insan olsam bile bu brownie'yi böyle kesmeden buzdolabına koymayı, ertesi gün yemeye çok seviyorum. Yani inanılmaz bir lezzet oluyor. Size anlatamayacağım şu anda ama gerçekten lütfen deneyin. Bana bu sefer hatta fotoğraflarını değil videolarını atın, bu kıvamlı videosunu görmek istiyorum gerçekten sizlerden. Çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için ve tabii ki de buralara gelmişken videomuzu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmuyorsunuz. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.